Lübnan'da hükümet başkent Beyrut'ta çöp sorunuyla başlayan fakat yolsuzluk protestosuna dönüşen gösterileri sona erdirmekte kararlı. Halka sakin olma çağrısında bulunan yetkililerin ardından bu sefer de Lübnan İçişleri Bakanı Nihad el-Meşnuk en az 160 kişinin yaralandığı çöp protestosunda güvenlik güçlerinin orantısız güç kullandığını söyledi.
أو اللي يسمى
Protestoların büyümesinden endişe ettiğini dile getiren Nihad el-Meşnuk ayrıca konuyla ilgili adli soruşturma başlatıldığını belirtti.
قضائية.
Bu sırada Lübnan Başbakanı Temnan Selam çöp krizinin çözülmesi için Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan yardım istedi. Bunun üzerine Davutoğlu'nun en kısa sürede teknik bir ekibin Beyrut'a gönderilmesi için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na talimat verdiği duyuruldu. Öte yandan Ulusal Özgürlük Hareketi lideri Michel Ain, yolsuzlukla mücadele ve reform için Beyrut'ta gelecek hafta gösteri düzenlenmesi çağrısı yaptı.